İşte bir yemeğin hikayesi. Hünkar Beğendi, Osmanlı mutfağının en bilinen ve sevilen yemeklerinden biridir. Bu yemeğin ismi, anlamı ve hikayesi de oldukça ilgi çekicidir. Rivayete göre Hünkar Beğendi, Sultan Abdülaziz döneminde ortaya çıkmış bir yemektir. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Fransa İmparatoriçesi Eugenie, Sultan Abdülaziz'in davetlisi olarak İstanbul'a gelir. Sultan, İmparatoriçeyi ağırlamak için büyük bir ziyafet hazırlatır. Bu ziyafet için mutfakta hummalı bir çalışma başlar. Saray aşçıları, İmparatoriçeyi etkilemek için büyük bir özenle yemekler hazırlar. Ancak ziyafet öncesi hazırlık sırasında Fransız asıllı saray aşçılarından biri püre yapmak için getirdiği malzemelerin eksik olduğunu fark eder. Kendi mutfak geleneklerine uygun olarak hazırlamak istediği pürenin yerine Osmanlı mutfağında yaygın olarak kullanılan patlıcanı kullanmaya karar verir. Patlıcanı közleyip süt ve peynirle birleştirerek alışılmadık bir püre hazırlar. Bu pürenin üzerine özenle pişirilmiş kuzu eti yerleştirilir ve bu yeni yemek sultana sunulur. Sultan Abdülaziz bu yemeği çok beğenir ve aşçılarına "Hünkar beğendi mi?" diye sorar. Aşçılar ise "Evet, hünkar çok beğendi" diye cevap verirler. O andan itibaren bu yemek Hünkar Beğendi adıyla anılmaya başlanır. Bu hikaye Hünkar Beğendi yemeğinin nasıl ortaya çıktığını ve Osmanlı mutfağındaki yerini nasıl aldığını anlatır. Bugün de Türk mutfağında önemli bir yere sahip olan Hünkar Beğendi, sultanların sofralarından halkın mutfağına kadar yayılmış bir lezzet olarak kabul edilir. Videoyu beğenmeyi ve Mutfaksanart'ı takip etmeyi unutmayın.